Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayar çekiyoruz. Adı Monster. Hoş geldiniz yazıyor. Alabilirsiniz. Şöyle klavyesi. Arkadaşlar bir sürü oyunu var. Tır oyunu, High Life,
Ve
savaş oyunu, GTA 3.
çek beni. Ben
Tamam. Arkadaşlar Yusuf oynamayı çok iyi biliyor.
Çok iyi biliyorum artık.
Ama az çok yani biliyor.
Yani ben çok biliyorum.
Az çok işte.
GTA 3'e giriyorum. Bu GTA 3.
Evet arkadaşlar. GTA 3 şurada. Şu mavi olan değil. Şu GTA 3 yazan altta.
Bu.
Gir bakalım Yusuf. Bu arada videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Açılsana ya. Tamam, açıldı. Şimdi giriyoruz arkadaşlar. Girdik. Şimdi
Arkadaşlar. Arka güzelliğini gösterelim.
Açıldı.
Evet. R. Rockstar. Dilim dönmedi arkadaşlar.
Şimdi GTA 3 kaliteli.
Çok güzel.
Çok kaliteli. Yani
Öneririm arkadaşlar bak. Yani ne diyeyim?
GTA 3 adı normalde.
GTA 5 de çok güzel.
Bununla didiliyor. Ay, bununla didiliyor.
Şu V yazan
Bunlar da didiliyor. Bunlar
gidiliyor normal, evet.
Tamam hadi. Şimdi GTA'yı göster.
Arkadaşlar GTA'mız böyle. Yapboz gibi birleşiyor.
Tamam, açıldı.
Ben GTA'da çekiyorum Yusuf.
Ya açılıyor. Neyse, tamam açtım. Şimdi açıldı.
Ama biraz zor açıldı.
Evet, burada böyle sopam var.
Evet.
Sopam var. Şimdi yumrukla dizeceğim.
Yusuf araba al.
Araba alacağım zaten. Şimdi çıkayım. Polis gitsin. Dur lan, Allah belanı vermesin.
Buraya. Hop hop.
Arkadaşlar, PlayStation'larda ve bilgisayarlarda alabilirsiniz.
Sana lan önümden. Çık lan.
Yusuf çok kızdı arkadaşlar. Niye kızdın ki bu kadar? Yusuf.
Kızdım işte. Sinirli.
Çeteleri çarpma.
Hoppa. Oha, temiz. Aa, para.
Para mı kazandın?
Evet. Şimdi böyle aldık bir. Böyle aldık. Arabaya biniyoruz. Sana dede, yaşlı. Nene.
Nenem mi dede mi?
Nene.
Arkadaşlar, bu çok eski zamandan kalma bir GTA.
Evet.
100 can var. Para mavi olan. Bu da saati gösteriyor en üstteki. Yumruklar, yumruk, sopa, silah.
Şöyle gidelim.
Onları gösteriyor bu sarı şeyde. Şu yıldızlar var. Polislerle savaştığında yıldızı alıyor.
Şimdi bir yola çıkayım. Motor bulayım.
Evet, motor bulmalısın Yusuf.
Bir motor bulayım. Ne çekemiyor? Yürü lan. Yürü. Hop. Sen nereye oğlum? Sen nereye?
Yusuf götür götür.
Götür beni lan. Böyle hareket
Arkadaşlar çok güzel.
Ya in.
Yusuf, başka oyunları göster.
Güzel, şimdi değil, dur. Bir GTA oynayayım dur.
Ya da gösterme bak. GTA'nın kalitesi çok iyi. Arkadaşlara bir tanıtalım.
Ya çıksana.
Çok hızlı gidiyor. Eski araba ama çok hızlı gidiyor.
Eskiler zaten.
Evet.
Çıksana lan. Ulan.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bizden bu kadardı. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.